Oy.
Ay. Kalkan var abi.
Değiş değiş değiş.
Got the whole squad. Good. Only one more squad left.
Canını doldursan iyi olacak.
Bunlar yukarıda aşağı gelemezler.
Üstte onlar üstte.
Gelemezler daha. Şey var mı?
Heal shield bak, heal shield.
Shield.
Bir dakika bakacağım.
Yarrayım. Direkt basmaya başlayacağım da nasıl basacaksın ki? Aa şeyi aldın mı? Şeyi aldın mı? Knockdown shield'ı. Knockdown shield alırsan alırsın.
Aynen. Oo, amına koyayım.
Abo bunu yazın. Bunu yazın amına.
Ben video aldım video. Vay amına koyayım.
Yılanlama tarihine geçtin Veda.
You are the Apex Champions.
Bir şey yapmadan win almak.
Gerçekten yani. Bize de sayılıyor mu şimdi?
Sayılır. Artı 80'in üzerinde alırız herhalde ya. Alırız alırız. 2 KP var.
140.
O zaman ben de 160 falan alırım herhalde, bakayım. 155.
I ranked up.
Kardeşim eline sağlık be.
Aynen.
Eline sağlık.